Merhaba arkadaşlar, Gerçek Mucize Matematik'in yeni videosuyla karşınızdayız. Geçen dersimizde sizlerle e, kolay yoldan basit toplama işlemlerini yaptık. Hafıza teknikleriyle öğrendik. Şimdi bakalım sırada neler var. Evet, kırk iki artı on üç, yani alt alta basit toplama işlemi yapacağız şimdi. Arkadaşlar alt alta basit toplama işlemi yaparken şimdi ilk önce bu toplama işlemini yapalım beraber. Beni iyi dinleyin. Öncelikle alt alta olan sayıları kendi içerisinde topluyoruz. Tamam mı? Yani önce iki ile üçü topluyoruz. iki artı üç demek üçün iki üst katında kaç var? üçün iki üstünde kaç var? beş. Değil mi? Çok güzel. Hemen rengimizi değiştirelim. Peki dört artı bir, dördün bir üstünde kaç var? O da beş. Ne oldu? elli beş. Demek ki bu toplamanın sonucu elli beş arkadaşlar. Şimdi diğer toplamalarımız gelsin. Buna elli beşi yazalım. Şimdi alt alta olanları kendi içinde topluyoruz. yedi artı bir. yedinin bir üstünde kaç var? sekiz. bir artı iki. birin iki üstünde ya da ikinin bir üstünde kaç var? üç. ikinin bir üstünde üç var. otuz sekiz oldu. Geldik diğer toplamaya. üç artı dört. Kuyruğu üç şeklinde olan balığı, ayağı dört olan flamingo yedi. Arkadaşlar üç artı dört yedi. üç artı iki, üçün iki üst katında kaç var? beş. Burası elli yedi yaptı. bir artı iki, ikinin bir üstünde kaç var? üç. beş artı iki, beşin iki üstünde kaç var? yedi. Ne oldu arkadaşlar? yetmiş üç oldu. Bakalım. Diğer işlemlerimiz size ait. Arkadaşlar ekran kaydını, videoyu durduruyoruz. Buradan alt taraftaki toplama işlemlerini bir büyüğünüz eşliğinde çözünüz ve sonuçların doğruluğunu kontrol ediniz.
Evet. Yine üst taraftakileri ben çözeyim. Arkadaşlar sıfır artı altı. sıfır görünmezdi. altı. iki artı dört. dördün iki üst katında altı var. bir artı beş. beşin bir üstünde altı var. altı yüz altmış altı. üç artı iki. üçün iki üstünde kaç var? beş. üç artı iki. beş. iki artı dört. dördün iki üstünde altı var. altı yüz elli beş oldu. Geldim buna. sekiz artı bir. sekizin bir üstünde dokuz. bir artı iki. ikinin bir üstünde üç. iki artı beş. beşin iki üstünde yedi var. yedi yüz otuz dokuz. Diğer soruya geçelim. bir artı sekiz. sekizin bir üstünde kaç var? dokuz. beş artı sıfır. E, sıfır görünmezdi. beş. yedi artı bir. yedinin bir üstünde sekiz var. Evet, sekiz yüz elli dokuz. Üstteki işlemlerimizi bitirdik. Evet, alttaki toplama işlemleri size ait arkadaşlar. Geçiyorum. Yine üsttekini yapayım. Alttaki size ait olsun. bir artı iki. ikinin bir üstünde üç var. sekiz artı bir. sekizin bir üstünde dokuz var. iki artı iki. ikinin iki üstünde dört. dört artı beş. Bir elimizde beş parmak, bir elimizde dört parmak yapıp sayıyorduk. dokuz. dokuz bin dört yüz doksan üç. Peki hocam biz bunu nasıl okuyacağız? Arkadaşlar hatırlarsanız bir, iki, üç sayıdan sonra bir nokta koyuyorduk. Noktayı ne diye okuyorduk? bin diye okuyorduk. Okuyalım. dokuz bin dört yüz doksan üç. Şimdi diğer soruya geçelim. altı, iki daha. altının iki üst katında sekiz var. bir, altı daha. altının bir üst katında yedi. beş, iki daha. beşin iki üst katında yedi. iki, üç daha. üçün iki üst katında beş var. Şimdi burada bir, iki, üç sayıdan sonra bir nokta koyuyoruz. So- sayıyı okuyoruz. beş bin yedi yüz yetmiş sekiz. beş bin yedi yüz yetmiş sekiz. Evet, diğer soruya geçelim. bir artı dört. dördün bir üst katında beş var.
beş artı iki, beşin iki üst katında yedi var. altı artı sıfır, altı, sıfırı görünmezdi, siliyoruz. altı, üç artı bir, üçün bir üst katında dört var. Hemen üç noktadan sonra üç e, sayıdan sonra noktamızı koyuyoruz. Sayı, sayımızı okuyoruz. dört bin altı yüz yetmiş beş. Evet, aşağıdaki sorular size ait arkadaşlar. Bir büyüğünüz eşliğinde doğruluğunu kontrol ettirerek çözünüz. Geçiyorum. Geçtik. Dikkat ettiniz mi? Sayılar gitgide uzuyor değil mi? Büyüyor. Şimdi bunların içerisinden bir tanesini çözeceğim. Diğerleri size ait arkadaşlar. Şimdi ben hemen en alttaki sağdakini çözüyorum. sıfır artı altı. sıfır görünmez altı. bir artı sıfır. sıfır görünmez bir. beş artı iki. beşin iki üst katında yedi var. dokuz artı sıfır. sıfır görünmez dokuz. üç artı bir. üçün bir üst katında dört var. Şimdi her üç sayıdan sonra bir nokta koyuyorduk değil mi? Bakalım. Şimdi bir, iki, üç sayıdan sonra hemen bir noktamızı koyuyoruz. Şimdi sayıyı okuyoruz. kırk dokuz bin yedi yüz on altı. kırk dokuz bin yedi yüz on altı sayısını elde ettik. Evet, diğer sorular size ait, toplama işlemlerini bir büyüğünüz eşliğinde çözünüz arkadaşlar. Geçiyorum. Evet, yine daha da büyüdü sayılarımız. Burada bir tanesini seçip çözeyim ben. Diğerleri size ait. altı artı üç. altı ve üç dedeleri torunları dokuzu izliyordu. üç artı beş. Bir elimizde beş parmak, bir elimizde üç parmak yapıyoruz. sekiz. üç artı iki. üçün iki üst katında beş var. beş artı bir. beşin bir üst katında altı var. iki artı sıfır, sıfır görünmez. iki. beş artı bir. beşin bir üst katında altı var. üç sayıdan sonra nokta koyacağım. bir, iki, üç sayıdan sonra noktamızı yerleştirdik. Sayımızı okuyoruz. altı yüz yirmi altı bin beş yüz seksen dokuz. Evet. Diğer toplama işlemleri arkadaşlar size ait.
Şimdi yine buradan bir tanesini ben çözeceğim. Diğerleri size ait arkadaşlar. En baştakini çözüyorum. iki artı yedi. yedinin iki üst katında dokuz var. yedi artı bir. yedinin bir üstünde sekiz var. dokuz artı sıfır. sıfır görünmez. dokuz. üç artı beş. Bir elimizde beş, bir elimizde üç parmak kaldırıyoruz. Toplam sekiz. sekiz artı bir. sekizin bir üst katında dokuz var. beş artı dört. Bir elimizde beş parmak, bir elimizde dört parmak yaptık. dokuz. sıfır artı iki, sıfır görünmez. iki. iki artı sıfır, iki. bir artı beş. beşin bir üst katında altı var. Şimdi yine noktamızı yerleştirebilirsek bakalım. bir, iki, üç nokta, üç sayıdan sonra bir nokta. bir, iki, üç sayıdan sonra bir nokta. Şimdi birinci noktanın adı bin. İkinci noktanın adı milyondu, değil mi? Milyon. Şimdi beraber okuyalım arkadaşlar. altı yüz yirmi iki milyon dokuz yüz doksan sekiz bin dokuz yüz seksen dokuz. Tebrik ediyoruz. Diğer sorular sizlere ait arkadaşlar. Şimdi artık bu sayılardan korkmuyoruz değil mi bu toplamalardan? Niye arkadaşlar? Çünkü biz basit toplamayı öğrendik. Sayı ne kadar büyük olursa olsun biz toplama işlemlerini yapabiliriz. Hadi hep beraber bir tanesini ben yapayım, diğerini siz yapın. Şimdi iki artı altı. altının iki üst katında sekiz var. üç artı beş. Bir elimizde beş parmak, bir elimizde üç parmak yaptık. sekiz. iki artı beş. beşin iki üst katında yedi var. sekiz artı bir. sekizin bir üst katında dokuz var. dört artı iki. dördün iki üst katında altı var. altı artı üç. altı artı üç. altı ve üç dedeleri torunları dokuzu izliyordu. beş artı üç. Bir elimizde beş parmak, bir elimizde üç parmak yapıyoruz. sekiz. dört artı iki. Arkadaşlar dördün iki üst katında altı var. sekiz artı bir. sekizin bir üst katında dokuz var. yedi artı iki. yedinin iki üst katında dokuz var. bir artı sekiz. sekizin bir üst katında dokuz var. sıfır artı sekiz. sıfır görünmez. sekiz. iki artı bir.
ikinin bir üst katında üç var. sıfır artı beş, sıfır görünmez beş. üç artı iki, üçün iki üst katında beş var. Bu sayıyı okumak için uğraşmıyoruz. Çok büyük bir sayı. Şimdi arkadaşlar bakın büyük bir sayıyı, iki tane sayıyı toplayabildik artık. Siz de alttakini ödev olarak size bırakıyorum. Bir büyüğünüz eşliğinde e, toplama işleminin sonucunu bulun arkadaşlar. Artık bizim için toplama çok kolaylaştı. Değil mi? Bu kolay toplamayla, basit toplamayla alakalı kitabınızdaki etkinlikleri yapmanızı rica ediyorum. Bir sonraki videoyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.